Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby Shark diye bir oyun varmış. Baby Shark balık oyunu. Onunla oynuyoruz. Hadi hemen başlayalım. Şimdi balıkların kralı olacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Ben yalan söylemem. Hemencilikte balıkların kralı oldum. Bakın. Ben yalan söylemem. Balıkların kralı oldum da öldüm. Yine olacağım. Göreceksiniz. Yok istemem. Tamam. Geçelim. Şimdi. Aa, yukarıda oldum ben. Hayya. İşte seni öldürdüm. Öldürdüm. Şimdi arkadaşlar. Öf ya. Şimdi basalım. Aşağıya gidelim. Öf. Hep ölüyorum, hep ölüyorum arkadaşlar. Neymiş? Yok istemem. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi aşağıya gideceğim. Şimdi aşağıda sandık varmış diyorlar arkadaşlar. Bakalım sandık var mı? Sandığın içinden de para çıkıyormuş arkadaşlar. İnanmıyorum ben. Yine bakacağız. Aa, işte öldürdüm. Şimdi bakalım sandık var mıymış? Koşalım. Yokmuş arkadaşlar. Zaten inanmamıştım. Aa, o neydi? Sanki orada bir sandık gördüm. Gidelim, gidelim, gidelim. Şimdi aa, öldüm arkadaşlar. Devam edelim.
İnsanları öldürelim. He, balıkları. Ya. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim. Şimdi balıkları bekleyelim. Sonra da onları öldüreceğiz. Paramparça edeceğiz. Kral oldum arkadaşlar. Hayya. Büyü geldi arkadaşlar. Büyü sen misin yani? Öldürdün, ne oldu? Dur herkesi öldüreyim. Ay, beni öldürdüler. Evet arkadaşlar, çok eğlendim ben ya. Evet arkadaşlar, ve videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.